Evet arkadaşlar, pişmaniye kurabiyemiz pişti, hazır. 3 kaşık Hindistan cevizi, 2 kaşık da pudra şekeriyle buladım. Merhaba sevgili dostlar, kanalımdan, mutfağımdan sevgiler, selamlar, hoş geldiniz. Bugünkü tarifim pişmaniye kurabiyesi. Malzemeler: 1 çay bardağı sıvı yağ, 125 gram tereyağı veya margarin, 1 su bardağı pudra şekeri, 2 su bardağı da un kullanıyorum. Bütün malzemeler bu kadar. Kabartma tozu kullanılmıyor bu kurabiyeye. Haydi bismillah başlayalım. Tereyağımız kabın içerisinde zaten, sıvı yağımı ekliyorum. Evet, az bir tabanında kaldı. Pudra şekerini ekliyorum. Üzerine pudra şekeri ekleyeceğim için şöyle bir yemek kaşığı kadar pudra şekeri bıraktım. Evet, 1 su bardağı mısır nişastası veya buğday nişastası, hangisi varsa elinizde kullanabilirsiniz. 2 su bardağı unumuzu da ekleyelim. Evet, şimdi yoğurma işlemine başlayalım. Evet arkadaşlar, hamurumuz kıvam bu şekilde. Yuvarlarken elimizde dağılmayacak bir kıvam olması lazım. Evet, tepsilerime yuvarlıyorum. Evet arkadaşlar, bakın çok fazla sert de değil, yumuşak da değil. Çaydanlıkta, çay bardağındaki artırdığım sıvı yağını da kullandım. 3 su bardağı un, 1 su bardağı nişasta olarak kullandım. Tam bir tepsi oldu bu tarif için.
Evet, pişmaniye kurabiyemiz pişti. Böyle yüzü beyaz pişecek. 20 dakika 170 derecelik fırında pişirdim. Şöyle hafifçe kaldırdım, altına baktım. Hafif pembeleşmiş. Evet, kurabiyemiz hazır. Şimdi 3 yemek kaşığı Hindistan cevizi, 3 yemek kaşığı pudra şekeri ekliyorum. Kurabiyelerimi bulamak için şöyle 3 yemek kaşığı Hindistan cevizi. Evet, 2 yemek kaşığı da pudra şekeri ekliyoruz. Kurabiyelerimi şöyle buluyorum. Evet, çok tutmuyor ama evet, bütün kurabiyelerimizi böyle buluyoruz. Pişmaniye kurabiyemiz hazır. Bir diğer ismi de kar yağdı kurabiyesi. Ağızda dağılabilen kıyır kıyır güzel bir kurabiye oldu. Çocuklar bu kurabiyeye bayılıyor. Videomun sonuna geldim. Kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı ve beğenip paylaşmayı unutmayınız. Hoşça kalın. Allah'a emanet olunuz. Evet arkadaşlar, bakın kıyır kıyır bir kurabiye oldu.